Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolaşım sistemiyle alakalı e, soru çözümleri yapacağız abicim. Yaklaşık bir otuz tane sorum var. Bu otuz tane soru çözümünü yaklaşık altı videoda veya beş altı videoda bitirmeye çalışacağım. İzlerseniz bununla alakalı soru kaçırmayacağınızı kendiniz de göreceksiniz zaten. Dediğim gibi bütün böyle şey tarzı sorularda, ne bileyim işte damarlar hangi damarlardan geçer, hangilerinden geçmez, üre hangisinde fazladır, yok tokluk durumunda nedir, açlık durumunda nedir tarzında bir sürü soru tipi aldım. Tamam mı? Bu soru tiplerini güzel güzel çözmeye çalışacağız. Siz de güzel bir şekilde izlerseniz artık bu konuyu da tam anlamıyla halletmiş olursunuz. Birinci sorumuz Starling hipotezi ile alakalı. Starling hipotezi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım önce Starling hipotezinin ne olduğunu bir kafamıza sokalım. Bak, soru gelme ihtimali yüksek. Starling hipotezini severler. Mevzu şu. Starling hipotezinde mevzu şu. Bak abicim, şu atar kan damarı, şu kılcal kan damarı, bak kılcal kan damarı, şurası da toplar kan damarı. Bak, toplar kan damarının çapını biraz daha büyük çiziyorum ve toplar kan damarının içerisinde şöyle kapakçık olduğunu biliyorum. Neden? Aşağıdan yukarıya doğru taşınıyor. Tamam mı? Bak şöyle düşünün. Yani yer çekiminin zıttı yönünde bacaklarınızdan kalbe doğru gidiyor. Mideden kalbe doğru gidiyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru gittiği için yer çekiminin zıttı yönünde gideceği için bunlarda kapakçık olmak zorunda. Bütün toplar kan damarlarında yoktur ama mesela beyinden kalbe inen toplar kan damarlarında kapakçığa gerek yok. Zaten yer çekimiyle aynı yönde hareket ediyor. Tamam mı abicim? Bak bunu unutmuyoruz. Şurayı bir daha gösterelim. Bak abicim, şurası atar kan damar, şurası kılcal kan damar, şurası e, toplar kan damarı. Bunlar birbirine bağlı. Bizdeki geçiş böyledir. Şurası kalptir. Kalpten atar kan damarıyla çıkar. Ondan sonra kılcal kan damarıyla hücrelere, dokulara gider. Sonra toplar kan damarıyla toplanıp tekrardan kalbe geri döner. Bizdeki mevzu şu. Bakın abicim. Starling hipotezinde madde alışverişi biliyoruz kılcal kan damarlarında gerçekleşir. Bak, madde alışverişi kılcal kan damarlarında gerçekleşir. Şimdiki püf noktayı kafanıza sokun. İster atar kan damarı, ister kılcal kan damarı, ister toplar kan damarı. Bakın bu üçünün içerisindeki kan hücreleri dışarıya çıkmadığı için, kan proteinleri dışarıya çıkmadığı için hepsinin ozmotik basıncı yirmi beştir. Al sana birinci banko test sorumuz bu. Bir daha söylüyorum. Bütün damarların içerisindeki ozmotik basınç yirmi beştir. Nedeni kan hücreleri, kan proteinleri damar dışına çıkmadığı için. Bir. Geldim şimdi. Atar kan damarının tam böyle kılcal kan damarına bağlandığı yerde kan basıncı kırktır. Bak kan basıncı kırk, gördün mü? Hidrostatik basınç kırk. Hidrostatik basınç dışarıya doğru atmak isteyen basınçtır. Ozmotik basınç içeriye doğru çekmek isteyen basınçtır. Bak gördüğünüz üzere buradaki kırk yirmi beşten büyük olduğu için burada madde dışarıya çıkıyor. Bak dokulara çıkıyor, tamam mı? Şöyle yapayım. Burası doku.
Burası doku. Bak bunlar doku sıvısı. Çıkanlar doku sıvısı. Geldim tam toplar kan damar ucunun kılcal kan damarla bağlandığı yerde kan basıncı on beştir. Hidrostatik on beş. Bak ozmotik basınç hidrostatik basınçtan büyük olduğu için bu sefer maddeleri içeriye doğru çekecek. Bak işte Starling hipotezi bu. Madde alışverişi kılcal kan damarında böyle gerçekleşiyor. Gördün mü? Buradaki kırk yirmi beşten büyük olduğu için dışarıya çıkıyor. Buradaki yirmi beş on beşten büyük olduğu için içeri çekiyor. Bak şu arasındaki fark ne kadar fazla olursa o kadar fazla dışarıya çıkacak. Yani atıyorum sen çok fazla tuzlu yedin, çok fazla bilmem ne yedin, tansiyonun arttı. Buradaki basınç elli oldu abicim. Daha fazla madde çıkacak. Veya şunun da bir ozmotik basıncı vardır. Bak doku sıvılarının da bir ozmotik basıncı vardır. Bu da kendine doğru çekiyor. Ozmotik basınç ne kadar büyük olursa kendisine o kadar fazla sıvı çekecektir. Ve göndermeyecektir. Bak sana ödem meydana gelecektir. Anlaştık mı? Şimdi güzel bir şekilde sorumuzu okuyalım. Starling hipotezine göre diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bir, kılcal kan damarın toplar kan damar ucundaki kan basıncı ozmotik basınçtan yüksektir demiş. Kılcal kan damarın toplar kan damar ucundaki kan basıncı. Bak şurada. Tam şurayı söylüyor. Ne diyor? Toplar kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek diyor. Kan basıncı ozmotikten yüksektir diyor. Yanlış abicim değil mi? Böyle bir şey yoktur. Bak gördüğün gibi ilk cevabı hemen Adana'ya koymuş. Kılcal kan damarı şöyle yaparsak şöyle gösterelim bir daha. Bak burası toplar kan damar. Şuradaki hidrostatik basınç kırktı. Ozmotik basınç yirmi beşti. Hepsinin ozmotik basıncı yirmi beşti. Buradaki basınç on beşti. Bana böyle diyor. Toplar kan damar ucundaki kan basıncı ozmotik basınçtan yüksektir diyor. Hayır, gördüğünüzde ozmotik basınçtan düşüktür. İlk cevap koymuş. Ama diğerlerine bakalım. Kılcal kan damarının atar kan damar ucundaki kan basıncı ozmotik basınçtan yüksektir. Bak kırk yirmi beşten yüksektir, doğru. Doku sıvısı ile hücreler arasındaki besin gaz değişimi kılcallarla sağlanır. Bak gördün mü? Kılcallarla madde alışverişi sağlanıyor. Kan basıncı kalbin kanı atar damarlara pompalamasıyla oluşuyor. Eyvallah, doğrudur. Protein ozmotik basıncı kılcal kan damar boyunca sabittir. Bak gördün mü? Bak ozmotik kan basıncı bütün damarlarda sabittir. Bak bu da doğrudur. Doğru cevap Adana olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abiciğim. Geldik bir başka sorumuza. İnsanda ince bağırsaktan emilen işaretli glikoz molekülleri vücuda dağılırken dolaşım sisteminden hangi sırayla geçer demiş. Bak hangi sırayla geçer. Abicim öğren, hemen öğren bunu. Bak ince bağırsakta emiliyor, nereye gelene kadarmış? Vücuda dağılırken dolaşım sisteminin. Tamam hemen bakalım. Bak şimdi abicim bunu sakın unutma. Şurası ince bağırsak. Bak burası ince bağırsak, tamam mı? İnce bağırsakta şöyle ortadan ikiye çizersin. Sol tarafa geçersin. Dersin ki glikoz, amino asit, su, efendime söyleyeyim B ve C vitaminleri, bazı mineraller, tamam mı abicim, ilaç kalıntıları, bıt bıt, bak bunlar dolaşım sistemiyle gider. Yağ asitleri, Gliserol ve aynı zamanda yağda eriyen vitaminler, bunlar lenf kılcallarıyla giderken bunlar normal dolaşım kılcallarıyla gidiyor. Tamam mı? Bir, bak şimdi şunlara villuslar denir. Şu bağırsaklardaki şu kıvrımlara villus deniyor. Bir de bunların içinde böyle küçük küçük kıvrımlar onlar. Onlara mikrovilluslar deniyor. Mikrovilluslar tarafından bunlar emiliyor. Bak sen ne yapmışsın biliyor musun şu anda? Yemeğini yemişsin güzelce. Aradan üç saat geçmiş. Önce midede parçalanmış. Sonra ince bağırsağa geçmiş, parçalanmış. Şimdi kana emiliyor. Bu yediklerini kana emiyoruz. İşte anlattığımız yer burası. Bak bir, kapı kılcallarıyla emildi. Bak birincisi kapı kılcallarıyla emilip kapı toplar damarına gelir. İlk önce kapı toplara geldi. Kapı toplar damarı bunu karaciğere getirir. Karaciğere geldikten sonra karaciğer üstü toplar damarı. Bak bunun adı karaciğer üstü toplar damarı. Karaciğer üstü toplar damarı gelir alt ana toplara. Alt ana toplar. Alt ana toplar damarı kalbin sağ kulakçığına getirir. Sağ kulakçığından sonra bak bu işaretli şey artık neyse. Önce buraya geldi. Sonra buradan buraya geçti. Tamam mı? Bak burası sağ kulakçık. Burası sağ karıncık. Sonra buradan akciğer atar damarıyla akciğere gider. Sonra akciğer toplar damarıyla akciğere geri gelir. Ondan sonra burada artık temizlendi yalnız değil mi? Kan temizlendi. Aynı zamanda buraya geldi. Burada da bundan sonra bütün organlara bak mesela karaciğere gitti. Bak mesela böbreklere gitti. Mesela pankreasa gitti. Mesela bağırsaklara geldi. Gördün mü? Buradan da bütün vücuda dağılıyor. İşte dolaşım mantığı budur. Bak emildikten sonraki yani e, glikozun amino asitin parçalara ayrılıp emildikten sonraki dolaşım yolu budur. Önce kapı kılcalı. Kapı toplar karaciğer. Karaciğer üstü toplar damarı. Alt ana toplar damarı kalbin sağ kulakçığı. Ondan sonra sağ karıncık, hop akciğer atar damarıyla akciğer, akciğer toplar damarıyla tekrardan kalp. Daha sonra sol kulakçık kasılıyor, sol karıncık. Buradan da bütün vücuda pompalanıyor. Şimdi bize ne demiş? İnsanda ince bağırsaktan emilen işaretli glikoz molekülleri vücuda dağılırken dolaşım sisteminin hangilerinden geçer demiş. Bakalım abicim hangilerinden geçer? Bir, önce kapı toplar damarı. Hatırla şöyle ince bağırsak. Önce kapı toplar. Kapı toplar, kapı toplardan sonra karaciğere geliyor. Daha sonra karaciğer üstü toplar, karaciğer üstü toplar damarı. Sonra alt ana toplar, alt ana toplar. Sonra buradan da kalbin sağ kulakçığı. Sonra akciğer atar damarı. Ondan sonra akciğer toplar damarı. Ondan sonra aortla da bütün vücuda gönderiliyor. Sıralamamız bu. Bir kere üç ile başlayacak. Şunları kafadan atıyoruz. üçten sonra, üçten sonra bakalım abicim. üçten sonra ne geliyor? Burada bakıyoruz. Karaciğer üstü toplar damarı var mı? Yok. Ondan sonra alt ana toplar damarı var. Bak iki. Hop doğru cevap geldi. Tamam bak alt ana toplar damarı. Alt ana toplar damarından sonra kalbin sağ kulakçığı. Ondan sonra akciğer atar damarı. Bak gördün mü? Ondan sonra akciğer atar damarı. Sonra akciğer toplar damarı. Ondan sonra da aort sıralamasıyla geliyor. Yani doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır gördüğünüz üzere. Bak kolay bir soru, güzel bir soru. Öğrencilerin çok karıştırdığı bir soru. Ama ne kadar kolay olduğunu da kendiniz gördünüz abicim. Zor değil, tamam mı? Sadece bir Ufak bir ezberden geçiyor. Ufak bir ezberden geçiyor. Damarları öğrendiğiniz zaman yapamayacağınız, çözemeyeceğiniz soru yok. Geldik başka bir soruya. Aman yarabbim, bunu da çok severler. Bak çok severler. Kanı alırlar. Bak kanı alırlar. Kanı tüpün içine koyarlar. Koyduktan sonra bak kanı tüpün içerisine koyduktan sonra bunu bir makinayla çevirirler. Buna santrifüj denir. Deli gibi döner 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 döner. Sonra bir bakarsın abicim belirli süre sonra en altta kanın en altında çökelme olur. Bak bunların adına kan hücresi deniyor. Bunlar al yuvarlar abicim. Bak bunlar al yuvarlar, tamam mı? Al yuvarlar gelir böyle buralara dök, yani şey olur, çökelir. Al yuvar dediği eritrosittir abicim. Eritrosit. Sonra şurada bir kısa yer kalır, tamam mı? Bak burası ak yuvarlar bulunur. Burada ak yuvarlar bulunur. Tam şurada da trombosit bulunur. Bak tam şurada da trombosit bulunur. Burası da kanın plazma olan kısmıdır. Bak burası da kanın plazma. Plazmanın içinde neler var biliyor musun? Fibrinojenden tut da fibrinojen, su, iyonlar, hormonlar, enzimler, tamam mı? Sindirim enzimi ve A T P hariç geriye kalan her şey burada bulunabilir. Plazma kısmında bulunabilir. Antikor da burada bulunur abicim. Bak antikor da bulunur. Yani bir mesela günümüzde Covid şu anda çok fazla miktarda var. Sen Covid geçiriyorsun. Senin kanını alırlar, santrifüj ederler. Kan hücrelerini buraya çökertirler. Ak yuvarların, trom, ak yuvarların trombositlerini çöker. Bak plazma kısmını alırlar. Tamam mı? Plazma kısmını alırlar. Plazma kısmında senin antikor var. Plazma kısmından fibrinojeni uzaklaştırdıkları anda eşittir serum denir abicim. İşte onu da alırlar. Hastalara tedavi edici olarak verirler ve hastalığın tedavinde kullanılırlar. Tamam mı? Yani neyi öğrendik? Serumda fibrinojen yoktur. Serumda fibrinojen yoktur. Plazma kısmında yüzde elli beşlik kısmını oluşturur plazma. Plazma kısmında her şey var. Su, iyonlar, mineraller, efendime söyleyeyim enzimler. Ne hariçti? Sindirim enzimleri ve A T P hariç geriye kalan her şey kanın plazma kısmında bulunabilir. En alta eritrosit yani al yuvarlar çöker. Onun üstünde ak yuvarlar, trombosit, ondan sonra plazma kısmı şeklinde geliyor. Yani sıralamaya bakarsak bir dediğimiz plazma olacak. Şöyle bir dediğimiz plazma oluyor. İki dediğimiz yer trombosit oluyor. Şöyle geldik. Şu da gitti. Heh, şu da gitti. Yani bu da gitti. İlk iki şıkta kalıyor. üç <laughs> dediği yer, üç dediği yer lökosit olacak. Lökosit dediği ak yuvardır abicim. Tamam mı? Lökosit olacak. Son, en son dört dediği yerde e, al yuvar olarak karşımıza çıkacak. Yani doğru cevap gördüğünüz üzere Bolu olarak karşımıza çıktı. Şimdi geldik gene bu al yuvardan ak yuvardan devam edelim. <laughs> Burayı öğrenciler karıştırıyor. Neyi karıştırıyor? Bu santrifüj olayından sonra en alta al yuvarların çöktüğü. Bak öğrendin. En üst kısım artık plazma. Ortada bulunan yer en üstü, ortanın en üstü trombosit. Onun bir altı e, ak yuvarlar. Yani lökositler abicim, tamam mı? Unutmuyoruz. Bak çözümünü böyle yapıyoruz. Hadi bir tane daha soru çözelim. Öyle bitirelim bu videoyu. İnsan kanında olmak üzere üç çeşit hücre bulunmaktadır diyor.
Bu hücrelerin görev ve özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış? Al yuvar, al yuvar kırmızı kemik iliğinde üretilir. Bak, kırmızı kemik iliğinde üretilir. Al yuvarın görevi, al yuvarın görevi. Bir kere al yuvar hareketsizdir. Al yuvarın içerisinde çekirdek organelleri yoktur. Al yuvarlar glikolizle A T P sağlarlar, tamam mı? Glikoliz yaparlar. Buradan A T P'yi sağlıyorlar. Bunların görevleri, al yuvarların görevleri oksijen taşımak. Ne kadar fazla oksijen taşırım diye bütün çekirdeğin organellerini yitirmiştir. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Hemen bakalım, al yuvarlar solunum gazlarının taşınmasına görev alırlar. Ak yuvarlar dediği, ak yuvarlar dediği lökositler. Arkadaşlar bizim bağışıklık sistemi elemanlarımız değil mi? Ak yuvarlar vücudun savunmasında görev oluyor. Mesela bak, nem denilen nötrofil, eozinofil ve monosit. Bak bunlar fagositoz yapan ak yuvarlar, tamam mı? Yani mikrobu kapıyor, hemen olarak yiyor. Bak bunlar öyle. Mesela, mesela bazofil var. Bak bazofil denen var. Bu bazofil de histamin ve histamin ve heparin salgılıyor. İlerideki sorularda aldım. Orada daha detayına gireceğim. Histamin dediğimiz yapı, histamin dediğimiz yapı damarlardaki e, porları genişletiyor ve dışarıya doğru çıkmasını sağlıyor ak yuvarların. Heparin dediğimizde kanı sulandırır. Nereden salgılanıyormuş? Bazofilden. Nem dediği ne abicim? Nem dediği de fagositoz yapan e, ak yuvarlar. Bak eozinofil alerjikten aklımıza geliyor. Alerjik, alerjik reaksiyonlarında artan ak yuvar eozinofildir. Yani sende bir e, bağırsak kurdu var, kıl kurdu var. Hemen kanına bakarlar abicim. Kanındaki eozinofil oranı arttıysa geçmiş olsun derler ki sende bağırsak işte sende işte kurt var, parazitik bir enfeksiyon var derler. Monosit ve nötrofil sayının artarsa kesinlikle vücudunda mikrop var ki buna karşı bunlar saldırıya geçmiştir der. Ya bu şekilde yorum yapılır. Tamam mı abicim? Trombositler kanın pıhtılaşmasında görevlidir. Eyvallah, doğrudur. Trombositler al yuvarların parçalanması sonrasında meydana geliyor. Büyük kan hücrelerinin parçalanması sonrasında meydana gelir. Kansızlık durumunda al yuvarlar bölünerek sayılarını çoğaltılır. Abicim al yuvarlar bölünemez. Bak bunu sakın unutma. Al yuvarlar bölünemez. Zaten adamın ne çekirdeği var, ne bir şeyi var, ne cartı var, ne curtu var. Bak meydana getiriyor al yuvarları, yüz yirmi gün kadar yaşıyor. Daha sonra karaciğerde parçalanıyor. Sonra tekrardan kırmızı kemik iliğinde, dalakta tekrardan yeniden üretiliyor. Tamam mı? Olay bu kadar basittir ama bölünmezler. Sakın unutmayın abicim. Doğru cevabımız Denizli. Hadi bakalım bir başka videoda, yani ikinci videoda dolaşım sistemi soru çözümlerine devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutma. Abone olmayı, aynı zamanda Instagram hesabını takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.